Hoppa! Oy. Çıkmıştı aslında, az kalmıştı da. Gel, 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 gel.
Bizimki de oraya gelip takılıyor işte.
Hadi be. O tamponu da takalım da artık kurtulalım ondan da, arka tampondan.
Yemez yemez.
Yer ya.
Ha?
Yer yer. Öyle hiç deneme. Hiç öyle, öyle. Gel sen aşağı gel.
Benim arka bile değiyor ya.
Gel.
Benimkiler de değmiş şuna. Ben arka bayağı değmiş ama. Vurmuşu da şunu ya.
Gel.
Şurası bol ya.
Evet, yumuşak orası.
Kar, karşı taraf şey.
Üstü sert, altı çok yumuşak.
Al.
Arka taraf boşa düşüyor.
Gel ben deneyeyim senin arabayla. Bırak bana.
Bir kez daha bineyim de. Şöyle sağlı bineceğim ya.
Ama daha dik, dikkat et.
Devirmesin lan, yan yatırma.
Gel buraya. <laughs>
Getir getir.
Ha.
Kemal. Ustaya bırak bakayım. Ver bakayım ver.
Araba yürümüyor ya.
Vallahi.
Vallahi ya. Orada bayılıyor.
Ağır.
Gaz verse gidecek.
Ha. Ağır devir dedim şimdi.
Ağır devirde de şey yapmıyor ki. Hop dur dur.
Yukarı tak yukarı. Evet. Nurullah Usta vurdu.
Yok abi, araba şey yapıyor ya.
Yok, yemiyor da.
Araba gaz yemiyor ya. Yese gidecek oradan, biliyor musun araba? Bu arada arka tamponu muhtemelen kurtarmamıza gerek kalmayacak.
Evet. Yemiyor ya.
Bayılıyor değil mi? Bravo.
Evet. Nurullah Usta.
Evet Ahmet abi.